Ayaz abi ilacı içiyor.
Hop.
Doğu hadi ilaç içme zamanı. Hadi anneciğim. Hadi sıra sende.
Sıra sende gel. Hop.
Sıra sende. Hadi ham. Hadi ham. Hadi annesi ham yap.
At.
Hadi ham. Doğu hadi. Ham evet. Tamam içme o zaman, içme.
Hadi bay bay gidiyorum o zaman.
Git. Hadi anneciğim. Doğu.
Dur. At tıkı tıkı tıkı.
Hadi. Hadi.
At tıkı tıkı.
Tamam at içti. At içsin sonra sen iç hadi.
At içsin gel.
Hadi at içsin. Sonra sıra sende Doğu. Hadi anneciğim.
Bu niye ilaç içmeye bırakmış ya?
Dün ilaç içeceğim diye Doğu şey yapıyordun. İlaç ilaç diye ağlıyordun.
O zaman abi içiyor.
Tamam içme o zaman. Tamam abiye ilaçlarını veriyoruz. Tamam sen içme. Hastasın bak, iyileşemezsin, doktora götürürüz o zaman seni.
Aa içecekmiş Doğu.
Doktor iğne yapar.
Doğu gel. Aferin Doğu.
Doktor iğne yapar.
Gol. Basket. Gel.
Hadi Doğu bak, doktora gitmek istiyor musun? İğne olmak istiyor musun?
Gel.
Ha? İğne olmak istiyor musun Doğu?
İçmiyor.
Tamam içmiyor. O zaman Ayaz gel anneciğim.
Tamam hayatım.
Sıra sende Ayaz. İlaçlarını içme sırası sende. Hadi gel, bırak telefonu anneciğim. Bırak oyunu. Hadi. İlaç içme sırası. Önce Ayaz içsin sonra Doğu da görür içer o zaman. Hadi bakalım babamız bize ilaçlarımızı verecek.
Evet.
Hadi bakalım Ayaz önce beyazdan içecek. Sonra da diğer ilaçlarından. Ayaz sen ilaçlarını seviyor musun? İlaçları içmezsek ne olur?
Hasta olurum.
Ve iyileşemeyiz. Doğu sen ne yapıyorsun anne? Ha, ne yapıyorsun burada?
Su istiyorum.
Gel. İlacını vereyim.
Su.
Dur. Dur Doğu bir dakika. Doğu sen de küs ilaçlarını içmediğin için sen doktora gideceksin. İlaçlarını içmedin sen.
Bak abisi ne güzel içiyor.
Dur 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 ben yardım edeyim. Dur bakalım. Bak şimdi abi nasıl içecek? Bak bak bak.
Bir, iki, üç.
Oham aferin.
Bir, bir.
Nasıl içti bak abi.
Dur Ayaz gel. Dur. Dur oğlum gel.
Bit, bitmedi Ayaz, bitmedi.
Su istiyorum.
Tamam ilaçlardan sonra
Tamam. Hemen bir su verelim. Hemen bir su verelim.
ilaçlardan sonra su içebilirsin.
Al bakalım.
Doğu ne yapıyorsun orada anneciğim? Ha? Doğu ne yapıyorsun burada? Hı?
Mem.
Sen ilaçlarını içmedin ama nasıl içeceğiz senin ilaçlarını?
Tamam şimdi şimdi bunu içelim.
Evet sıcak burası. Burayla oynanmaz ama. Buraya çıkıp oynamaz. Bebekler burada oynamaz ki Doğu. Ay! Hayır. Hayır Doğu.
Mama.
Hayır mama değil, ilaç mama değil.
Bak.
Evet. Abi bunu da içiyor. Bu ilacı da içti. Aferin abiye.
Şimdi gel son.
Aferin.
Son ilacımızı da içiyoruz.
Son bir tane daha, üç tane ilaç içeceksin.
Bunun da suyunu iç. Bunun suyunu da iç.
Tamam mı? Doğu.
İç bakayım.
Sen ne yapıyorsun? Sen ilaçlarını içmediğin için sana ceza verdim.
Mama. Mama.
Al sana kek maması veriyorum şu an. Al.
Kek sağlıklı mı?
Al.
Çok sağlıklı.
Evet, kek. Yemeyecek misin? Tamam. Yemiyorsan tamam o zaman. Kek çok sağlıklı ama Doğu oynamıyor, yemiyor anneciğim.
Yemiyorum. Ben iyileşeceğim miyim?
Sen iyileşeceksin tabii ki de.
Evet. İyi.
Evet, onu da içiyor.
Ayaz'da hepsini içti.
Aferin, bitti. Hadi çocuklara bay bay yap Ayaz.
Bay bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama.